Merhabalar, bugünkü etkinliğimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle ideal kimlik yönetim çözümümüzün self-servis hizmetlerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz bir süredir çözümümüzle ilgili farklı webinarlar düzenliyoruz ve daha çok IT yöneticilerinin, insan kaynakları ekiplerinin kullanımlarındaki senaryoları anlattık, ne tür faydalar sağladığını. Bugün de biraz daha tüm aslında kullanıcılarınıza, tüm çalışanlarınıza sunabileceğiniz ne tür self-servis özellikler olur onlara değineceğiz. Çok kısaca ideal kimlik yönetim çözümü nedir, ne yapar, onu bir hatırlatmak gerekirse eğer. Kurumunuzdaki tüm çalışanlarınızda, sürekli çalışanlar olur, sözleşmeli olabilir ya da dış kaynaklarınız, farklı firmalarla kullanıcı hesabı açtığınız kişiler olabilir. Bunların hesaplarının otomatik bir şekilde bütün uygulamalarınız üzerinde açılmasını ve yetkilerinin yönetilmesini sağlayan bir kimlik ve yetki yönetim çözümü ideal. Dolayısıyla da sizin insan kaynaklı uygulamalarınızla birebir de konuşan ve akabinde de işte Active Directory'nizde hesaplarınızın otomatik açılmasını, e-maillerinin otomatik yine aynı şekilde oluşturulmasını ve diğer uygulamalar üzerine de hem lisans hem yetki yönetimini yapabildiğiniz bir uygulama. Peki bunları yaparken son kullanıcıların hayatlarında işler nasıl gidiyor? Tabii ki onlar da birçok uygulamayı gün içinde kullanıyorlar. Farklı farklı şifreleri oluyor. İşte bunlar unutuluyor, kilitleniyor ya da bir takım talepler, ihtiyaçları oluyor. Bunların her birinin farklı senaryoları var. Emre Bey birazdan bunlardan bize bahsedecek. Günün sonunda bir kimlik yönetim sistemi olduğu zaman kurumunuzda hem IT ekipleriniz, hem insan kaynakları ekipleriniz, hem de aslında tüm çalışanlarınıza sağlayabileceğiniz çok temel faydalar var. İşte bugün buradaki senaryoları konuşacağız. Emre, burada sözü sana devrediyorum. Örneklerle birlikte self-servis hizmetlerimizi idealde neler yaptığımızı paylaşabiliriz.
Teşekkür ederim Hanım. İdeal ile ilgili öncelikle form altyapısından başlamak istiyorum self-servis hizmetlerimizden. Form altyapısı özetle herhangi bir kimlik ve yetki yönetimi süreciniz içerisinde son kullanıcılara verebileceğiniz özelleştirilebilir form ekranları aslında. Burada bizim demo ortamımızda örnek bazı form tanımlamaları yapmıştık. Ama bunlar tamamıyla örnek olması açısından size anlatacağım formlar. Kurumunuzu ihtiyaçlarını dinledikten sonra farklı tasarımlar yapıyoruz projeler dahilinde. Şöyle mesela personel tanım formu ihtiyacıyla alakalı olarak idealde nasıl insan kaynakları uygulamasında bir personel kaydı işlemi yapılıyorsa, işe girişte, çıkışta oradaki kayıt düzenleniyorsa ideal form altyapısında da benzer bir tanımlama yapılabilir. Burada farklı eklentiler yapmak da mümkün. Örneğin işte referans kullanıcı üzerinden yetkileri bununla eşdeğer olsun şeklinde referans belirtilebilir. Kapı yetkileri örneğin burada eklenmiş. İhtiyacınıza göre bu tanımlamalar yapılabilir. Veya bir zimmet yönetimiyle alakalı bir alan eklenmiş mesela bu örnekte form üzerinde. Bir kullanıcıya insan kaynakları ya da iş birimi zimmet olarak neler verilmesi gerektiğine karar verdiklerinde form üzerinden bu bilgileri doldurarak bilgi işlemi haberdar edebilirler. Bunların kayıtları tutulabilir. Burada örnek olması açısından yine bir grup üyeliği talebi oluşturmak mümkün. Basitçe yeni bir form oluşturduğunuzda buradan bir grup üyeliği oluşturulabilir. Kaynak tanımlama formu oluşturulabilir. Ben bir çalışan olarak işte şu belli bir kaynağa, bir uygulamaya erişmek istiyorumdur. Oraya erişmek için talep formu oluşturabilirim. Keza rol tanımlamaları, yetki tanımlamaları, departman tanımlamaları gibi ihtiyaçları da bu talep ekranı üzerinden yapmak mümkün. Bu self-service üzerinden yapmanın en önemli faydalarından bir tanesi de bu işlemleri mail üzerinden yürütmenin getirdiği karışıklıklar, manuel hatalar veya zorluklardan kurtulmak bir yerde. Ve belli bir rahatlığa ulaştırmak kullanıcıların sözel olarak bazen çünkü bilgi işleme bunlar iletilebiliyor. Bunların önüne geçerek şirket içerisinde bir daha organize şekilde bu işlemleri yürütmek için kullanılabilecek form altyapıları tasarlayabiliyorsunuz ideal içerisinde. Burada başka senaryolardan bahsetmek gerekirse bazen böyle dönemsel çalışanlar olabiliyor. 2 aylık, 3 aylık danışman gibi ve bu danışmanların yetkilerinin, kimliklerinin devamlılığı, yani yenilemesi için aslında ideal içerisinde biz bir form oluşturuyoruz ve bu form üzerinde o ilgili kişiye bir bildirim gidiyor yaklaştığı sürede sürenin bitimine. O kişi onaylarsa, uzatmak isterse veya hesaplarını kapatmak isterse örneğin geçici süreli çalışan danışmanın kimliklerini de otomatik olarak bu form üzerinden yönetebiliyoruz. Bunun dışında örneğin hibrit çalışma olanakları şu an çok şey oluyor, biliyorsunuz kurumlarda yaygınlaştı. Burada hibrit çalışırken bir kimlik ve yetkiyle alakalı yönetim işlemi olduğunda ne zamanlar kimler ofise gelecek, kimler evden çalışacak, bu gibi bir ihtiyacınız olursa bunları işte Excel'lerde yapmaktansa ya da mail ortamlarında iletişim kurmak yerine burada biz bir form altyapısı tasarlayıp bu süreci de daha organize bir zemine oturtmaya çalışıyoruz projeler dahilinde. Form altyapımız tamamen esnek, kurumunuzu dinleyerek oluşturduğumuz Birçok farklı fonksiyonu sağlayabilen bir self-service son kullanıcı ekranı aslında. Bunun yanında şifrelerden biraz bahsetmek gerekirse kullanıcılara şifrelerini unuttuklarında, değiştirmek istediklerinde veya hesapları kilitlendiğinde yine bilgi işleme başvurmadan direkt olarak web tarayıcıdan kendileri bu işlemleri yapabilmelerini sağlayan bir eklenti de mevcut. Burada self-service şifre set portali ideal'in projesinin içerisinde sağlıyoruz. Bir diğer özelliği ise şifreleri senkronize de ediyoruz aynı zamanda. Böylece kullanıcılarınız işte Active Directory'de bir şifreleri var. E-postalarını açarken, bilgisayarlarına her gün girerken, işte CRM kullanıyorlar, orada bir şifreleri var. Farklı uygulamalar kullanıyorlar, oralarda bazı şifreleri var. Bunların hepsini biz ideal projesi dahilinde tekilleştirip senkronize de edebiliyoruz. Böylece bu çalışanlar bu uygulamadaki her bir uygulamaya farklı şifrelerle girmekten kurtuluyorlar ve onların da hayatını kolaylaştıran bir şifre senkronizasyon özelliğini de sağlıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz portal üzerinde çalışan şifresini değiştirdiğinde ise bu değişiklik CRM'e de yansıyor. İşte doküman yönetim sistemi varsa ona da yansıyor. Diğer bütün uygulamalara ve Microsoft uygulamalarına otomatik olarak yansıtılmış oluyor. Böyle de bir kolaylık sağlıyor. Bu form altyapısı dediğim gibi aynı zamanda tarihçesini de tutmanızı sağlıyor. Burada örnekte admin olarak görünebiliyor ama bunların aslında bir geride bir logo da tutulmuş oluyor. Böylece siz bir kullanıcıya ne zaman, neden yetki verdiniz, bir kullanıcıyı neden açtınız sorusuna cevap aradığınız zaman çok basitçe bizim ideal uygulamamızın loglarını inceleyerek bu bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Bir form altyapısı, self-service hizmetler kullanarak bu işlemleri yürütmenin avantajlarından bir tanesi de sizin denetim yaptığınız müddet süre içerisindeki bu sorunları ortaya çıkarmadaki kolaylığı aslında size sağlamış olduğu. Birçok bunun gibi faydaları sağlıyor ve aslında ideal IDM'in başlangıç noktası diyebiliriz. Form ekranı, şifre set uygulaması. Son kullanıcılara burada bir erişim veriyoruz. Onlar kendi ihtiyaçlarını gideriyorlar. ideal IDM buradaki girdileri alarak arka plandaki uygulamalarda ne işlem yapılması gerekiyorsa bu işlemleri kendisi otomatik olarak yapıyor ve iş birimleri, bilgi işlem böylece daha çok kendi ilgilenmesi gereken işlere ilgileniyorlar. Bu tarz isteklerden sürekli yoğunluk içerisinde bölünüp ilgilenmeleri gereken asıl işlerden dikkatlerinin dağılmasının önüne geçmiş oluyor aslında bu gibi uygulamalar. Ve biz de bu konuda ihtiyacınız olursa proje dahilinde sizlere de yardımcı olmaktan çok mutlu oluruz diyeyim. Tuba Hanım, var mı sizin eklemek istediğiniz?
Yok, çok teşekkürler Emre.
Biraz bekleyelim, varsa soru ben bir bakıyorum şimdi.
Tamam.
Bu form altyapısının logolar ve şirket bilgileriyle güncellenebilmesi mümkün müdür? Ve JavaScript kodlar eklenebilir mi arkasından? Böyle bir soru olmuş. Cevap vermem gerekirse evet, kesinlikle buradaki form altyapısının CSS giydirmesi yapılabiliyor. Şöyle yönetim panelinin altında CSS ve JavaScript kodları da aslında eklenebiliyor bir formun içerisinde. CSS burada kodları ekleyebiliyorsunuz. Bu formu kaydettiğinizde aynı şekilde bir ekran çıkıyor ve JavaScript kodları da ekleyip aslında kendiniz de yazılım ekibinizle belki farklı alan, farklı yerleri böyle trigger edecek, tetikleyecek şeyler de hazırlayabilirsiniz. Bu da mümkün.
CSS'e müdahale edebildikleri için kendi renkleri ve logolarını da aslında kullanabiliyorlar kurumlar.
Evet, evet kesinlikle. Buradaki tüm model değişebilir.
Self-servis bir portal olduğu için sonuçta kullanıcıların da sanki kurumsal bir uygulamaya hani erişiyor hissini korumak adına tabii bu değerli, güzel bir soruydu. Teşekkür ederiz katılımcımıza. O zaman
Sanıyorum başka soru yok. Öyle gözüküyor.
Webinarımızın kaydını sizlere göndereceğiz YouTube üzerinde yayınladıktan sonra. Sorularınız olursa bize her zaman ulaşabilirsiniz. Belki iletişim bilgilerimizi tekrarlamakta fayda var. idealidm.com sitesi üzerinden ya da dijitalçözümler@datamarket.com.tr adresine mail gönderebilirsiniz.
Evet.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz o zaman katılımınız için.
Hoşça kalın, iyi günler.
İyi günler, hoşça kalın.